Bayanlar ve baylar, sevgili dostlar, Easter GamersTv ekranlarına hepiniz hoş geldiniz. Bu sohbet başlıklı videomuzun altında Call of Duty çıkacağını tahmin etmiyordunuz büyük ihtimal. Ama hatırlar mısınız bilmiyorum. Call of Duty Advanced Warfare multiplayer'ini oynarken de sizle böyle sohbet ederek oynamıştım hatırlarsanız. Bir yandan sohbet etmiş, bir yandan da böyle multiplayer oynarken zaman geçirmek amacıyla, yani arka planda da bir şeyler olsun, sadece beni izlemek istemeyenler arkada bari Call of Duty izlesinler diye hem onu sizlere sunmuştum hem de sohbet etmiştim hatırlarsanız. Aynısını dedim ki bir de Call of Duty Black Ops 3 için yapayım. Şimdi saat sabahın 5'i ve uykum kaçtı, uykudan uyandım, uykum kaçtı. Böyle bir şeyler konuşasım var, bir şeyler anlatasım var. Yani normal aslında sohbet edesim var. Dedim ki belki Call of Duty oynayıp hem oynayıp vakit geçirirken bir şeyler anlatırım. Sizler de yorumlardan benimle düşüncelerinizi paylaşırsınız diye düşündüm. Ve böyle bir video çekiyorum. Zaten 10-15 dakika bir şey sürecek. Çok da uzun süreceğini düşünmüyorum. Çok, çok konuşup da sizleri de sıkmak istemiyorum açıkçası. Arkadaşlar öncelikle hal hatırla sorayım yani. Halinizi hatırınızı sorarak başlayayım. Nasıl gidiyor? Keyifler nasıl? Hiç öyle sınavınız var mı yok mu şeyine girmeyeceğim. O vardır büyük ihtimal çünkü sınav haftalarının olduğu bir dönemdeyiz. İşiniz gücünüz yoğun mudur demeyeceğim. Olabilir, yoğun olabilir. Hiç o zaten yoğunluğu, sıkıcı şeyleri size hatırlatmayacağım. Sadece ben keyfiniz nasıl onu sormak istiyorum. Yani dersler, işler dışında günlük yaşam olarak, günlük yaşantı olarak nasılsınız yani? Benim merak ettiğim o. Neyse, sınavlar var keyifsiz demek yerine başka yani sınav yokmuş gibi düşün. Sınav yokmuş, işe hiç gitmiyormuşsun gibi düşün. Nedir hocam, nasıl gidiyor? Oo, güzel geldi. Ben diğerini bizden bekliyordum. Adam çıkınca şey oldu, sıkıntı oldu. Çifte kaldık. Eyvallah, eyvallah, doğrudur. Güzel diyorsun. Güzel diyorsun hocam. Aynen yani tamam, dertli olabilirsiniz arkadaşlar. Derdiniz varsa derdinizi paylaşabilirsiniz. Altta bulunan yorumlar kısmımız var. Burası bir aile ortamı. Yani burada kimse sizin derdinizle ya da sevincinizle dalga geçmez. Sevincinizle sevinir, derdinizle ortak olur yani. Bir çözüm bulmaya çalışır. O yüzden derdinizi de paylaşabilirsiniz. Onlar hiç sıkıntı değil. Zaten öyle dalga geçen, böyle ağır yorum yapan, kötü yorum yapan olursa biz zaten banlarız yani. Hiç probleminiz olmasın. O yüzden çözemediğiniz bir probleminiz, aklınıza takılan bir soru vesaire varsa bunları paylaşarak çözüm bulabilirsiniz. Bu arada çok kötü. Ben bu haritayı ilk defa oynuyorum bu arada. Call of Duty Black Ops 3'e de yeni başladım multiplayer'ına.
Friendly counter UAV inbound. UAV inbound.
Single player'ını oynuyorduk biliyorsunuz. Yeni başladım sayılır. Yalnız 9. seviye ne ara oldum onu bilmiyorum. Ben 1,5 saat oynamamışımdır şu oyunu. 1 saat falan oynamamışımdır daha.
Outrider neutral.
1-1,5 saat. 9. seviye bayağı çabuk olmuşum.
Gerçi birkaç el birinci oldum ama niye bu el böyle kötüyüm? Videoya girdik ya. Kötü olacağını tutar. Videoya girdim mi kötü olacağını tutar arkadaş. Of bak yine asist verdi ya. Oğlum ne asisti, ben çok tatlı vuruyorum, ne asisti ya. Neyse. Ben bahsedeyim. Ben en azından bazı şeylerden bahsedeyim. Abi senin derdin var mı? Senin zamanın nasıl geçiyor diye. Arkadaşlar valla benim günlerim nasıl geçiyor?
Ready.
Benim zamanım nasıl geçiyor? Benim zamanım düğün hazırlığıyla geçiyor. Benim zamanım video çekerek geçiyor. Benim zamanım işte işi katmıyoruz. İşten konuşmayacağız dedik ya.
Target.
İşi katmıyorum. Benim zamanım nasıl geçiyor? İşte düğün yorgunluğu, düğün hazırlıkları, alışverişler, maddi sıkıntılar işte. <laughs> Oraya harcıyorsun, buraya harcıyorsun, onu alıyorsun, bunu alıyorsun ama bunlar tatlı yorgunluklar, tatlı sıkıntılar.
Friendly Talon in your AO.
Benim vaktim öyle geçiyor açıkçası arkadaşlar. Yeni bir şey almamız gerekiyor. Hadi gidiyoruz diyoruz, alıyoruz. Yani onu alacağız diyoruz, gidiyoruz, alıyoruz, geliyoruz yani öyle.
Hostile down.
Yani bizde olay öyle. Solda biri var, pısmış oraya. Gördüm. Bu oyunda bir pısmayın. Nefret ediyorum Call of Duty oynarken pısan oyuncudan. En nefret ettiğim oyuncu modeli. Heh, ne oldu?
That's a kill.
Geldim aldım işte. Oturdun mu? İşşoğlusu. Hayır, şu oyunda pısmayın ya. Zaten 75 kare, 75 metrekare alan var yani. Neyine pısıyorsun lan bunu? Ağzına ağzına geliyorsunuz.
Threat neutralized.
Vuruyorum işte. Aa, silahı değiştirdim. Başka silahım varmış gibi. Başka silahım varmış gibi silahı değiştirdim.
The wing's in sight. Stay on target. Friendly counter UAV inbound.
Yumruk atarak öldüreceğim adama. 100 metre uzamdaki herifi yumruk atarak öldüreceğim.
Friendly UAV inbound.
Olaya gelsen. Bunlar sabah 5'in şeyleri, etkileri.
Scout KIA.
Buradan kaçan bir abi gördüm.
Spotter down.
Bunun dışında arkadaşlar işte dediğim gibi o düğün işleri dışında gayet yani
Threat neutralized.
UAV inbound.
sıkıntı yok. Yani o da bir sıkıntı değil ki. Onu da yani keyifle yaptığımız için aslında o da bir sıkıntı değil. Bunun dışında çok şükür ne bir sağlık problemimiz var şimdilik, Allah'a çok şükür, ne çevremizle ilgili bir problemimiz var. Her şey yolunda gidiyor. Her şey oldukça iyi. Ki YouTube anlamında da her şey şimdilik güzel gidiyor. İnşallah ileriye dönük de güzel gider. Yeni serilerimiz başlıyor. Bazı serilerimiz bitiyor, yenileri başlıyor. Orada bir tempo oluyor, orada bir yoğunluk oluyor. Benim size anlatacağım hikayeler anlatıyor, artıyor oyunlarda.
All mission objectives met.
Bu arada çabuk bitti, bir el daha atalım.
Prep for evac.
And that's a wrap.
Dediğim gibi benim size anlatacağım hikayeler fazlalaşıyor gitgide.
Overwatch signing off.
İşte mesela bir yandan Tomb Raider'da Lara'nın hikayesi var. Diğer tarafta işte Call of Duty Black Ops 3'te bizim bu askerimizin hikayesi var. İşte Need for Speed'de Robin'le bir çay daha içebilecek miyiz? Bir çiğ köfte yemeye gider miyiz? Bir dürüm yemeye gider miyiz? Soru işaretleri var. Onların hepsini işte sizlere sunmaya çalışıyorum elimden geldiğince serilerle birlikte. Yani farklı diyarlardaki hikayeleri burada 100 bin, 110 bin kişiye anlatmaya çalışıyorum. Onun bir güzelliği var. İzlenmelerimiz çok şükür hiç fena değil. Yani seriden seriye değişmesi aslında beni üzüyor. Yani benim istediğim şu aslında arkadaşlar. Şimdi 110 bin kişilik bir aileyiz biz. Ben buraya gelmemizi zaten sizden başkası bunu sağlamadı. Ben tamam video yükledim ama siz olmasanız bu olmazdı. Bu işin %50'sini ben yaptıysam %50'sini de siz yaptınız. Ama benim yapmak istediğim bir şey var. Yani benim YouTube kanalımı oluşturduğumdan beri, açtığımdan beri yapmak istediğim bir şey var. O da şu. Yani bunu aslında başarabiliriz diye düşünüyorum ben. Ne abi? Olay şu. Ben her serimde yani atıyorum beni aktif olarak 20.000 kişi mi izliyor? Benim aktif olarak videolarımı 50.000 kişi mi izliyor? Neyse. 10.000 kişi mi izliyor? Mesela o 10.000 kişi ben PES atsam da izleyecek. FIFA atsam da izleyecek. Tomb Raider atsam da izleyecek. Metal Gear Solid atsam da izleyecek. Metal Gear Solid'in bir bölümünü atıyoruz. 20.000 izleniyor. Tamam mı? Tamam. Sevilmiş bir seri. İnsanların ilgisini çekmiş. Güzel. Eyvallah. Ama insanların ilgisini çekmesinin yanında benim de anlatımım işin içine girmesi, benim de o videoda yer almamın bunda etkisi olduğunu düşünüyorum ben. Ben işte mesela atıyorum Tomb Raider'ın ilk bölümü 20.000 izlenmiş ya da 18.000 izlenmiş. İkinci bölümü 10.000 anca izleniyor. Ben istiyorum ki bizim bir kitlemiz olsun. Her video 15.000, 20.000 izlensin, 30.000 izlensin. Ama o her videoda izlensin. Mario'da atsak izlensin. Atıyorum PES'te atsak izlensin. En basitinden ne söyleyeyim, Counter'da atsak izlensin. Yani ben bu ortamı yakalamaya çalışıyorum. Ben bunu sağlamaya çalışıyorum. O yani desteği sadece bazı belli başlı videolarda değil, hepsinde sağlamaya çalışıyorum. Atıyorum Twitch yayını yapıyoruz ya, canlı yayın. Çay ocağında canlı yayın yapıyoruz. Şimdilik Allah'a çok şükür 1200, 1300, 1400 kişi yayınlarımıza katılıyor. Hatta 1800'leri 2000'leri görmüşlüğümüz var. Bir Until Dawn yayınında 2000'leri görmüşlüğümüz var. Çok şükür orada da her şey güzel gidiyor. Orada da çok mutluyum, mesudum. Eyvallah, ama mesela orada da açıp bir Call of Duty'de multiplayer oynasak ben sohbet etmek istiyorum, tamam mı? Sohbet edeyim istiyorum. Call of Duty Black Ops 3 multiplayer'ı, işte Need for Speed, FIFA, bunların hepsi şey, chatte çok rahat sohbet edebileceğin oyunlar, tamam mı? Yani hikaye odaklı bir oyun oynuyorsan tabii ki oyuna yöneliyorsun, oyunla odaklanıyorsun, chatte oyuna odaklanmasını istiyorsun. O yüzden o tamamen oyuna odaklı gidiyorsun. Ama mesela böyle Call of Duty gibi oyunlarda atıyorum Call of Duty'de seni 500 kişi izliyorsa Until Dawn gibi bir oyun oynuyorsun, 2000 kişi izliyor. Ben onu sağlamak istemiyorum. Benim istediğim, beni Until Dawn'da da 2000 kişi izliyorsa Ben burada FIFA oynarken de beni 2000 kişi izlesin istiyorum. Yani ben bunu sağlamaya çalışıyorum. Bu bugün olur, yarın olur, belki hiç olmaz ama benim buradaki en büyük amacım bu arkadaşlar. Yani bir kitle oluşturup o kitleyi her yerde abi biz sen şunu oynasan bile ya da sadece sohbet etsen bile seni izleriz diyen bir kitle yakalamaya çalışıyorum. Çünkü Twitch'te artık gelinen nokta bu. Herkes zaten video açıyor. Herkes video çekmeye başladı. Herkes canlı yayınlar yapmaya başladı ama diğer insanlardan bir farkın olmasını istiyorsan kitleni iyi tutman lazım. Yani seni seven insanlarla arandaki bağın iyi olması lazım. Ben buna inanıyorum. Ve hepiniz de birer, yani hepiniz birer bireysiniz. Hepinizin kendine has duygu ve düşünceleri var ve bunları bilerek ben size zaten videolarımı hazırlıyorum, videolarımı sunuyorum, içeriklerimi sunuyorum, hikayeler anlatıyorum ve lafzıma dikkat ederek özellikle bir şeyler sunmaya çalışıyorum. Ki kimseye, yani ben kötü örnek olmayayım. Ben iyi olanı örnek göstereyim de, iyi olanı göstereyim de kötüsünü bizden öğrenmesin mantığında bir adamım ben aslında. Ben bu mantıkta bir adamım. Bu arada bu haritadan nefret ettim arkadaşlar. Bu harita berbatmış ya. Çok karışık bir harita bu. Hop seni bir alalım hocam. Hop seni de aldık hocam. Yani ben bunu yapabilmek için de elimden geleni yapacağım. Yani elimden geleni bir ay mı, bir yıl mı, 3 yıl mı neyse ben onu yapacağım hocam. Benim şu an en büyük amacım, birinci amacım 100.000 dosta ulaşmaktı. Bu aileyi 100.000 yapmaktı. Daha o plaketi alabilmek için şey olmadı, daha fırsatımız olmadı. Plaket elimize ulaşmadı ama o plaketi ele alıp şunu demek istiyorum. %50'si sizindir bu plaketin, %50'si benim. Buradaki emek karşılıklıdır demeyi, o videoyu çekmeyi çok istiyorum. 100.000'i geçtik. Bir o kısımda o video kaldı. O plaketin gelmesi video kaldı. İkincisi ise işte bu dediğim. O kritik kitleyi oluşturup mesela 1200 kişi mi izliyor? FIFA'yı 1200 kişi izliyorsa Until Dawn oynadığında da 1200 kişi izleyecek. Tomb Raider oynadığında da 1200 kişi izleyecek. O 1200, 1300, 1500 derken 2000 olacak. 2000 derken 3000 olacak. Ama o kitle hep hiç değişmeyecek. O kitle hep birbirine saygılı olacak. O kitle hep birbirini tanıyacak. Ve o kitle yeri geldiğinde birbirinin derdine ortak olacak. Yeri geldiğinde bir ihtiyacı olduğunda alo deyip yani oradaki insanlarla irtibat kurulabilecek. Ben bunu sağlamaya çalışıyorum. Zor. Herkesi bir araya toplamak zor. Herkesi aynı çatı altında aynı şekilde bir şeyleri izletebilmek zor. Ama ben yapabileceğime inanıyorum. En azından buna kendime güveniyorum. Bunu yapabileceğime inanıyorum. Bunu mesela paylaşayım istedim. Bunu ne zamandır sizlerle paylaşmak istiyordum. Fırsatım olmamıştı. Bu video güzel bir vesile oldu. Hop. Abi az ayağına soktum. Bu arada 2 asist almışım. Aynen. O 2 asist bir kill gibi oldu zaten. Yani benim sağlamak istediğim şey açıkçası budur dostlar. Abi çok güzel aldın. Gel öpeceğim abla. Dördüncüyüm. Çok iğrenç oynuyorum böyle ama benim sağlamak istediğim açıkçası budur. Onu söyleyeyim. Yuh ne asisti be.
Arkamızdan gelen var bu arada. Ve ben onu sağlayabilmek için de benim gidebileceğim tek yer sizsiniz. Yani arkadaşlar böyle bir şey var. Ben bunu sağlamaya çalışıyorum. Bunu yapmak istiyorum. Bunu isteyebileceğim tek destek noktam da sizsiniz. Çünkü beni izleyen de sizsiniz. Beni yorumlayan da sizsiniz. Beni buralara getiren de sizsiniz. Beni seven de sizsiniz. Benden bir şeyler bekleyen de sizsiniz.
Ruin down.
Beni eleştiren de sizsiniz. Bana abi şunu şöyle yaparsan daha güzel olur diyen de sizsiniz. Abi şunu yapmışsın gerçekten harika olmuş, böyle devam diyen de sizsiniz. O yüzden ben bu birlikteliği sağlamaya çalışıyorum.
Friendly UAV inbound.
Yani çay ocağı açıldığında diyelim ki Perşembe günü yayın mı var? Çay ocağında yayın var. İşiniz olabilir. Hiçbir şey demiyorum. Bakın işiniz olabilir. Sağlık probleminiz olabilir. Allah korusun. Canınız sıkkın olabilir.
Friendly UAV inbound.
Gelmek istemeyebilirsiniz. Eyvallah. Onlara hiç lafım yok. Onlara hiç lafım yok. Ama genel olarak normal, hiç kimsenin bir sıkıntısı, bir işi gücü olmadığında bir yayın açtığımızda, yani 3000 kişiye mi açıyoruz?
Counter UAV inbound.
Yani çay ocağı mı açıldı? 3000 kişi mi? O kitle dediğimiz kitle 3000 kişilik bir kitle mi?
Smoke check.
O 3000 kişi orada olsun. Benim sağlamak istediğim bu. İnşallah bunu bir gün yaparım. Bunu yapabileceğime inanıyorum. 100.000 lira getirebildiysem ben bu aileyi, bu kadar insana bu kadar içerik, 1000'e yakın video sunabildiysem bundan sonra bunu da yaparım diye düşünüyorum. İkinci bir soru şu, çok fazla soruluyor. Abi evlenince YouTube'u bırakacak mısın? Evlenince video çekmeyi bırakacak mısın şeklinde. Hayır arkadaşlar, öyle bir şey söz konusu değil. Video çekmeye devam edeceğim. Hatta evimde kendime özel bir oda ayarlamaya çalışacağım. Ne kadar mümkün olur bilmiyorum ama o odada çok daha rahat bir şekilde hem kendim hem de eşimle birlikte, o zaman bir eşim olacak.
Hostile down.
Şu anki nişanlım inşallah o gün benim eşim, o zamanlar benim eşim olacak ve onunla birlikte videolar çekerek, onunla birlikte canlı yayınlar yaparak buradaki sürecimizi devam ettireceğiz.
Friendly Talon in your AO.
Yani evlenince videoları bırakma gibi bir durum yok. Bir diğer mesele, bana avukatlıkla ilgili, yani davalarınızı bana mail olarak ya da soru olarak atıyorsunuz, mesaj olarak atıyorsunuz. Ben onlara cevap vermiyorum arkadaşlar. Herkesin bir işinde bir prensibi vardır. Ben önüme gelmeyen davaya yani açıp bakmıyorum açıkçası. Yani bana gelip benim büromda Ankara'da işte bizim büromuza, arkadaşlarımızla çalıştığımız büroya dava gelmediği sürece ben kimsenin o şeyine girişemiyorum. Çünkü yani prensip bu. Bu prensip bizim çalışma prensibimiz her zaman budur arkadaşlarla.
Out of space.
Yani önümüze bir şey geliyorsa ona bakarız.
We're winning this fight.
Ha tabii yani elimden geldiğince bir şeylere yardımcı olmaya çalışırım.
Soldado kill.
Yani şu kanun maddesine bak derim mesela. Kanun maddesini atarım ama yani şunu yapmalısınız, bunu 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 yapmalısınız diye tek tek maalesef anlatamam. Zaten ben o tek tek anlattığım şeyler için maaş alıyorum, para alıyorum, geçimimi öyle sağlıyorum. Yani onu orada anlatamam. Bu bir prensip. Bunu yanlış anlamayın.
Herkesin bir prensibi vardır. Mesela her öğretmenin öğrenciye karşı yaklaşımında bir prensibi vardır. Her doktorun hastasına yaklaşımında bir prensibi vardır. Her annenin evladına, evladı hatta ona demeyelim, o güzel bir örnek olmaz.
Spotter down.
O güzel bir örnek olmaz ama diğer verdiğim iki örnekten yola çıkarsanız bana hak vereceksinizdir diye tahmin ediyorum. Bu arada nereden sıkıyor o? Hop, onu da alayım.
Prophet down.
Yani o konuda bir anlaşalım. Uf, çok temiz aldım lan bu arada.
Threat neutralized.
HCXD available.
Bu neymiş la bu? Ne bu hocam? Speed boost diyor. Oo, hızlı da hareket ediyor. Ha, böyle bir şeymiş. Lan Allah'ım. Çok bok gitmiş o da ya. Vallahi çok bok gitmiş.
Black Ops at work. It's a beautiful thing.
Yani durumlar böyle arkadaşlar. Bunu bahsedeyim ama bu arada ikinci olmuşuz.
Perfect out.
12'ye 9 oynamışım. İkinci olmuşuz. İyi. Kürsüye çıkacağız yani. Ekranda gözükeceğiz. Bir el daha atacağım. Ondan sonra bitiririm. Sizlerin de mesela bu konudaki düşünceleriniz nelerdir? Onları da söylerseniz sevinirim. Bu arada arkadaşım bana sıkmış ya. Kalleş. Arkamdan sırtımdan sıkmış bana.
Everything.
Sizin bu konulardaki düşünceleriniz nelerdir? Bahsettiğim konulardaki sağlayabilir miyiz bunu? Yapabilir miyiz? Bunu bir öğrenelim istiyorum. Öğreneyim istiyorum. İnşallah haliniz, satrınız, saatiniz yerindedir. Sağlık, sağlık, sağlık arkadaşlar. Birinci şey sağlık. Sevdiklerimiz bizimle olsun. Sevdiklerimiz yanımızda olsun. Evet, yani hepimizin gideceği yer belli. İnananlar olur, inanmayanlar olur ama ben kendi inancımdan söylüyorum. Benim inancıma göre hepimiz bir gün öleceğiz. Bir gün bu diyardan yitip gideceğiz. Önemli olan burada güzel şeyler bırakabilmek. Önemli olan diğer tarafa giderken yani kimsenin ahını, kimsenin günahını almadan gitmektir benim için önemli olan. Yani her şeyi yaşayamayız. Yani her istediğimiz olmuyor bu hayatta. Her istediğimizi yapamıyoruz. Yapmak istediğimiz şeyler oluyor. Ona destek bulamıyoruz bazen. Ama önemli olan burada sevdiklerimizle bir arada olup sağlıklı, öncelikle sağlıklı, ardından sıhhatli, birbirine karşı saygı ve sevgiyle bir ortamda yaşamaktır bana göre. Yani benim için güzel yaşamın olayı budur. Böyle çok paralar içerisinde uf çok zenginiz ya, parayı bugün nereye harcasak kafasında değil. Ya da ulan hiç paramız yok, ne yapacağız, yani nereye gidecek bu bizim sorumuz düşüncesi de değil. İkisinin ortasında bir yerde yaşayabilmektir bence. Ha, ben şunu demiyorum, ulan paramız yok sen öyle diyorsun da ikisinin ortasında nasıl yaşayacağız kardeşim diye. Ben paradan söz etmiyorum hocam. Para hiç önemli değil. Ne yapalım, oldu var var ya da yok. Herkes çok zengin ya da çok fakir gelmiyor bu dünyaya ya da çok orta halde gelmiyor. Herkes yani kimse seçemiyor ki nasıl doğmasını. Sen anneni babanı seçebiliyor musun? Yok. Sen maddi durumun ya senin çalışmana bağlı. Yani insan ekmeğini taştan çıkarır. Ne insanlar ne yani gencecik yaşlı olsun, yaşlı olsun, nerelerden nasıl şekillerde ailesini helal parayla geçindirme yollarını arıyor.
Yani illaki para kazanılır ama burada önemli olan etrafında senin her zaman tartışabileceğin, yani derdini anlatabileceğin, ne bileyim başını yaslayabileceğin, sohbet edebileceğin ya da ulan beni de birileri düşünüyor, beni de düşünen birileri var diyebileceğin dostların, ailenden bireyler var mı? Önemli olan bu. Birincisi sağlık, ikincisi de budur bence. Ben bunu düşünüyorum. Ben böyle olduğunu, ben böyle yürüttüm bugüne kadar hayatımı.
Team deathmatch.
Doğru olan da bana her zaman bu gelmiştir. Tabii sizin düşünceleriniz farklıysa saygı duyarım.
Outrider reporting for Overwatch.
Ama sağlığınıza dikkat edin lütfen. Yani sana ne lan benim sağlığımdan diyecek arkadaş da vardır belki.
Own the TO.
Ama ya ben deme ya böyle, deme, boş ver. Sağlığın yerinde olsun. Diyeceksen de yine de sağlığın yerinde olsun yani. O sağlık çok önemli. Şimdi bugün dışarı çıkıp baktığımda yani insanların durumunu görüyorsunuz. Yani engelli olan insanlar var. Yani doğuştan bazı işlerini gerçekleştiremeyen, bazı yetilerini kullanamayan insanlar var. Onlara bakınca gerçekten çok şükür diyorum halimize. Onlara bakınca çok şükür diyorum halimize. Öyle yani, böyle içimi dökesim geldi. Böyle bir sohbet edesim geldi. Sizlerle bunu paylaştım arkadaşlar. Şimdi biraz oyuna yoğunlaşacağım. Ardından videoyu kapatırız zaten. Sağ olun. Dinleyen var mıdır buraya bu dakikalara kadar bilmiyorum ama sağ olun, var olun, eyvallah. Uf, çok temiz aldım. Çok temiz aldım ya. Baştaki iki ölüşümün telafisini yaptım resmen.
HCXD deployed.
Paşam seni de alayım.
Prophet kill.
Hop. Ah, biliyordum orada birinin olduğunu. Biliyordum orada birinin olduğunu ya. Silahı tam yerinde değiştirdim. 3'e 3 mü gidiyorum şu an? Lan olacak iş değil ya.
Spotted.
Friendly UAV inbound.
Uf, içeri bomba attı biri. Güzel aldım aslında ya. Ok atmış. Kalteş karı. Dediğim gibi en başta bahsettik ya, işleri sınavları takmayın dostlar, hallolur. Onlar fani şeyler, onlar basit şeyler. Onlar olur. Sınav dediğin nedir? Bir hafta güzel çalışırsın, geçersin ama şöyle değil. 10 dakika ders çalışıp 1,5 saat oyun oynayarak değil. 1,5 saat ders çalışıp 15 dakika 20 dakika oyun oynayarak hazırlanırsan olur. İş mi? İşe ulan bugün de gitmeyeyim kafasında ya.
Sparrow on.
Uf, bugün de mi iş var kafasında değil de bugün de gitmek lazım, bugün de boş geçmemek lazım diyerek gidersek bence güzel olur.
Friendly lightning strike inbound.
Onlara takılmayın kafanıza. Ben çok sıkıntılı, yani sıkıcı konular olduğu için onları açmak istemedim.
Friendly UAV inbound.
Ama son dakikada onlara da şöyle bir değinmiş olayım. <clears throat>
UAV inbound.
Sabah saat sabahın 5'inde bile, yani şöyle göstereyim.
Counter UAV inbound.
Saat sabahın 5:32 şu anda.
Friendly UAV inbound.
Yani bu saatte bile böylesine konuşabilen benim gibi adam var mıdır acaba? Manyak mısın oğlum? Git yat. Git yat yani, değil mi? Git yat zıbar, derdin ne lan? Kardeş kapıdan çık dur.
Friendly UAV inbound.
O sniper var.
Friendly care package incoming.
Oğlum adam bulamıyoruz ya. Resmen adam göremiyorum.
Friendly counter UAV inbound. Friendly UAV inbound.
Beyler çıkabilir miyiz? Polis mi çağırayım?
Counter UAV inbound.
Kesin buradalar bak.
Rolling Thunder inbound. The world is watching. Show them the win.
Oğlum bir şeyler açan açana.
Friendly Wraith in the AO. Friendly UAV inbound. Friendly Thunder inbound.
Uf, ne sektirdiler herif be.
Counter UAV inbound.
Abla sen neler yaptın? O elindeki silah çok iyiymiş onun ya. O neymiş öyle tek atıyor, tık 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 alıyor.
Friendly Talon inbound.
Ya bu Call of Duty oyunlarında önemli olan şey ya.
All mission objectives met. Prep for evac.
Oha, sonuncu nasıl oldum? 6'ya 4 oynayıp sonuncu olmuşum ya. Neyse, diyecek bir şeyim yok.
Ain't no place they could hide from me.
Adam bulamadım arkadaşlar, ben gördünüz. Ben adam bulamadım yani. Bulduk mu sıkıyoruz ama adam bulamayınca da olmuyor. Bence bu Call of Duty oyunlarında önemli olan ön sezi ve refleks. Ön seziniz iyiyse, yani adamların nereden gelebileceğini tahmin ediyorsanız ve silahı hemen hızlı çekip refleksinizi hızlı yapabiliyorsanız bence kesinlikle çok iyi oynarsınız yani. Bir de adam bulmanız önemli. Ben ortalıkta o kadar dolaştım ama bir tane adam çıkmadı. Neyse arkadaşlar, benden şimdilik bu kadar. Böyle bir video çekesim gelmişti. Bunu da halletmiş oldum. 6'ya 4 oynamışım. Kilim detimden daha fazla ama adam bulamadım. Ben onu rahat 12-13 yapardım ama adam bulamadık. Neyse, sağlık olsun. Efendim izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Sağlıcaklı, sıhhatli güzel günler diliyorum sizlere. Ben şöyle yavaştan bir duş alacağım. Ondan sonra da biraz uzanıp uyumaya çalışacağım. Gerçekten uykum kaçtıktan sonra uyuyamıyorum gerçi ama bakalım, neyse. Seviyorum sizleri. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Yorumlarınızı bekliyorum. Hedefimizi ortaya koydum. Bu hedefi gerçekleştirelim. Selametle. Saygılarım, sevgilerim hep sizlerle. Görüşmek üzere efendim. Hoşçakalın.